Gökhan Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Olağanüstü günlerden geçiyoruz, pandemiden söz ediyorum elbette. Ee, bu süreçte yerel yönetimlerin de aslında önemi bir anlamda ortaya çıkmış oldu. Siz Kartal Belediyesi olarak bu süreçte neler yapıyorsunuz?
Evet, pandemi süreci e, ülkenin her yerinde e, olumsuz etkilerini maalesef gösteriyor. Biz de bu olumsuz etkileri daha aza indirebilmek için olağanüstü bir çaba içerisindeyiz. Kartal'da belediye çalışanlarımızla, kamunun diğer birimleriyle e, ortaklaşa Covid ile mücadele alanında adımlar atmaya çalışıyoruz. E, bu noktada hem belediye çalışanlarımız hem de kamunun diğer birimleri diyorum. Örnek vermek gerekirse e, Kartal'daki pazarlarda, pazarların giriş ve çıkışlarında hem e, maske, dezenfektan dağıtmaya gayret gösteriyoruz. Hem de e, pazarda çalışan e, arkadaşlarımızın H E S koduyla takiplerini yapmaya çalışıyoruz. E, belediyelerimizde e, kendi çalışma arkadaşlarımızın sağlığını koruyabilecek adımlar atmaya gayret gösteriyoruz. Sokakta, sahada vatandaşımızın, komşularımızın hijyenini artıracak adımlar atmaya çalışıyoruz. Örnek vermek gerekirse Kartal'da e, birçok işletme var biliyorsunuz. Bunların örgütlü yapıları, meslek odaları, berberler ve kuaförler odası, işte otosanayi sitesi yönetimi, e, şoförler odası e, gibi, fırın, fırıncılar odası gibi oda başkanlarıyla ve birçok meslek gruplarıyla yan yana gelip e, işletmelerimizin e, periyodik olarak hijyeniyle ilgili dezenfektan işlemlerini yapmaya çalışıyoruz. İşte berber ve kuaförlerin dezenfektanı gibi, sokak ve caddelerin e, temizlik noktalarının de dezenfektanı gibi, bazen e, Fırıncılar Odası'nın söylediği e, işlemlerle alakalı, e, talepleriyle alakalı attığımız adımlar gibi. Kısacası hayatın içerisinde yer alan bütün birimlerle koordine olmaya çalışıyoruz. Elbette ki hastanelerimiz, hastanelerin talep ettiği sürede ve bizim de periyodik gittiğimiz zaman dilimleri var. Orada dezenfektan ve dezenfekte işlemlerini yapmaya çalışıyoruz. Fakat bu süreç biliyorsunuz Mart'tan beri devam ediyor. Ee, sadece bu uygulamalarla e, mücadelenin yeterli olmayacağını da düşünerek e, bu hafta içerisinde başlattığımız yeni bir çalışmayla da komşularımızın evini tek tek gezmeye başladık. E, bugün Kartal'ın e, Yalı Mahallesi'ndeyiz mesela. E, çalışma arkadaşlarım kapıları tek tek çalıyor. E, ufak bir e, hijyen paketi hediye ediyor komşularımıza ve maske, mesafe, hijyen kuralına uymalarını tekrar hatırlatıyor. Yalnız olmadıklarını hissettiriyor. Bir de neye ihtiyacı olup olmadığını yerinde komşumuzdan, vatandaşımızdan tekrar dinlemiş, tekrar duymuş oluyoruz. Ya da bizden beklenti ve taleplerini tekrar almaya çalışıyoruz. Çünkü vatandaş Ee, en kolay bizlerle temas ediyor, bizlerle buluşuyor.
Bir şey sormak istiyorum.
Ee, karar veri...
Beni duyabiliyor musunuz?
Tabii ki. Tabii, tabii buyurun.
Covid on dokuz hastalığını tek başına yaşayan yurttaşlarımız var. Evlerinde tek başına. Onlar için onlara ulaşabiliyor musunuz bazı ihtiyaçlarını gidermek noktasında?
Şöyle, e, biliyorsunuz e, belirli bir süre e, sayıların açıklanmasıyla ilgili de e, biraz e, bilgi almakta zorlandık açıkçası.
Hı hı.
Ama en sonunda Covid'li vatandaşlarımızın genel sayısını e, şu anda en azından öğrenebiliyoruz. Ve bu sayının arttığını, arttığını bilen vatandaşlarımız da kendisine biraz daha çeki düzen veriyor.
Hı hı.
Özellikle zorunlu olmayan vatandaşlarımızda bir geri çekilme ya da bir e, dikkatin arttığının farkındayız. Dolayısıyla Covid'de olan vatandaşlarımızı da e, düzenli olarak öğrenme gayretinde oluyoruz. Ama orada da çok sağlıklı e, ilerliyoruz dersek de hani eksik, yanıltıcı bilgi vermiş olurum.
Hı hı.
Hani toparlamaya, derlemeye çalışıyoruz. E, bilgisini aldığımız e, muhtarımızdan ya da diğer yöneticilerden e, bilgisini aldığımız komşularımızı aramaya gayret gösteriyoruz. Yakın zamanda tüm detaylı bilgileri bizlerle paylaşacaklardır diye de açıkçası bekliyoruz.
Hı hı.
O bilgiler geldiğinde de daha rahat ulaşma şansımız oluyor ama biz ne yapıyoruz bu süre zarfında?
Hı hı.
Mart, Nisan, Mayıs'ta zaten ciddi bir iletişim seferberliği yaptığımız için komşularımız bize çok rahat ulaşabiliyorlar. İşte gıdaya ihtiyacım var, maskeye ihtiyacım var ya da hijyen paketine ihtiyacım var dediğinde hemen e, hanelerle gıda kolimizi ya da eğer tek başına yaşıyorsa o an e, onun sıcak yemeğini çözmek için de adım atmaya çalışıyoruz. Örnek vermek gerekirse Mart'tan Mayıs sonuna kadar, Haziran başına kadar kırk bin aileye gıda kolisi yardımı gerçekleştirdik Kartal Belediyesi olarak.
Hı hı.
yüz binin üzerinde maske dezenfektan dağıtımını zaten gerçekleştirdik. Yani sayıyı artık belki iki yüz binleri aşmıştır bu anlamda hane bazında. Ve şu anda da gene tek tek komşularımızı gezip evleri ziyaret edip e, maskelerin dezenfektanlarını e, hediye ediyoruz, ikram ediyoruz tabiri caizse ve yeni beklentilerini de sormuş oluyoruz. Dolayısıyla ziyaret ettiğimiz evlerde ihtiyaçlarını hızlıca bizlerle paylaşıyorlar. Bizim bir komşu iletişim merkezimiz var. Bu iletişim merkezi sayesinde, sayesinde de vatandaşla belediyenin iletişimini arttırmış durumdayız. Çünkü dile kolay, yarım milyon insan yaşıyor burada, beş yüz bin insan yaşıyor.
Hı hı.
Sadece Mart, e, Haziran sürecinin içerisinde e, yüz binin üzerinde, Covid sürecinde yüz binin üzerinde iletişim yaptık. Yani yüz yirmi yüz otuz bin civarında bir e, görüşme gerçekleştirdik. Bunu koordine etmek, kayıt altına almak, kayıt aldığın kişiye geri dönebilmek, ihtiyacını ulaştırmak bir operasyondan geçiyor. Bu çok güçlü bir çağrı merkezi aslında.
Ama belediyeye entegre edildiğini düşünün. Alınan taleplerin yönetim tarafından hızlıca müdürlüklerde işlenip doğru bilgiyi çözüm olarak ya da hizmet olarak vatandaşa tekrar sunulduğunu söyleyebilirim. Biz mesela bu iletişim yükünü Silivri depreminde de yaşadık, örnek vermek gerekirse. Bizi Silivri depreminin olduğu gün yaklaşık aynı gün içerisinde bin iki yüz bin üç yüz komşumuz aradı. Her birini not ettik ve yüz elliye yakın, iki yüze yakın komşumuz da binamız kötü durumda, bir bakar mısınız, ziyaret eder misiniz dediğinde de onları daha güvende tutabilmek ve teknik bilgiyi verebilmek için de aynı gün gece yirmi dörde kadar bizi ziyaret edin diyen komşularımızın binalarını da mühendis arkadaşlarla ziyaret ettik.
Hı hı.
Covid sürecinin rakamlarını örneklemem gerekirse mesela biz bu sistemi kurduğumuzda bize ayda beş bin altı bin komşumuz arıyordu. Günde de yüz komşumuz arıyordu. Fakat iki bin on dokuzun ortasından bahsediyorum sistemi ilk kurduğumuzda. Şimdi iki bin yirminin Mart ayında Covid ile beraber Mart ayın on birinden itibaren günlük bu sayı yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz binlere ulaştı. Mart'ın sonunda arttı biliyorsunuz. Günlük iki bin, iki bin beş yüze kadar e, vatandaşımız, komşumuz bizi aradı. Mart ortalamamız e, yirmi beş bin civarında bizi arayan komşumuz.
Hı hı.
E, Nisan ortalamamız kırk bin civarında. Mayıs ortalamamız da gene yirmi yirmi beş bin civarında. İlk kurulduğumuzda aylık altı binden bahsediyordum. Mart, Nisan'da ortalamamız neredeyse kırk bine yaklaştı. Kısacası e, bu Haziran, Temmuz, Ağustos, e, Eylül, Ekim sürecinde de telefonlarımızda çok ciddi bir azalma gerçekleşmedi. Aylık on beş bin e, komşumuzla iletişim yükünü bu sistemden çekiyoruz ve kayıt altına alabiliyoruz ve komşumuza tekrar ulaşabiliyoruz. Ama Covid devam ederken hayat da devam ediyor, hizmetler de devam ediyor. Bu yüzden ilçe genelinde altyapı çalışmalarımızı da hızlı bir şekilde ilerletmeye çalışıyoruz. Özellikle sokağa çıkma yasaklarının olduğu dönemlerde Kartal Meydanı'nın çok büyük bir çilesiydi bu. Yoğun yağmurlarda sel manzaraları, sel görüntüleri görüyorduk. Büyükşehir'in alanında kalan altyapılarla ilgili Ekrem Bey göreve geldiğinde Büyükşehir Belediye'mizle ortaklaşa gündemimizi aldık. Büyükşehir'le protokolümüzü yaptık, İSKİ ile protokolümüzü yaptık ve e, yaklaşık yirmi yıldır, yirmi beş yıldır olmayan, yenilenmeyen hizmeti, altyapıyı büyüttük. Tabiri caizse dört katına çıkarttık. Artık yağmurlarda da Kartal Meydanı e, sel e, manzaralarıyla karşılaşmayacak artık. E, bir yandan da ciddi altyapı yatırımlarımızı sürdürüyoruz. Sokaklarımızda, mahallelerimizde asfaltlama çalışmalarımızı, yenileme çalışmalarımıza başladık. Bu yıl içerisinde Bir yandan da e, komşularımızın nefes alabileceği yeşil alanlar ve spor parklarını arttırmaya gayret gösterdik. İşte e, bu spor parklarının etrafında büyük yürüyüş yolları yaptık. İnsanlar artık dışarı çıkıp nefes alıp e, yürüyüş yapıp e, oksijen almak istiyor. Yeşil alanlarla buluşmak istiyor. Bu adımları atmaya çalıştık. Seçim zamanı söz verdiğimiz vardır. Orada bir kültür merkezinin yapımına başladık. Ee, yani Covid'le mücadele ederken hem büyük yatırımlarımızı, hem altyapı yatırımlarımızı, hem de çocuklarımızın eğitimiyle alakalı olan kreş yatırımlarımızı e, hayata geçirmeye çalışıyoruz, arttırmaya çalışıyoruz. Sadece Covid'le mücadele etmek yetmiyor. Bir yandan da bu hizmetleri hızlıca devreye sokmaya çalışıyoruz.
Teşekkürler, kolaylıklar diliyoruz Gökhan Bey. Yayınımıza katıldığınız için de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Rica ederim. Sormak istediğiniz başka soru varsa da elbette ki gönül rahatlığıyla cevaplarız.
Ee, aslında tabii ki aslında bu çocuklar ve gençler özelinde biraz daha orayı açabilir misiniz? Ee, neler yapıyorsunuz? Biliyorsunuz büyük bir kısmı evde, büyük bir kısmı değil hatta evdeler. Hem de eğitime ulaşmaya çalışanlar da var. O anlamda çalışmalarınız var mı acaba çocuklara?
Diyebilirim. Ee, çocuklardan başlayacak olursak özellikle kreş yaşındaki ve ilköğretim yaşındaki çocuklarımızla ilgili Kartal'da e, hani Türkiye geneline göre en çok kreşe sahip belediye Kartal Belediyesi'dir.
Hı hı.
Biz de göreve geldiğimizde çıtayı yükseltmek için üç kreşi de biz ekledik. Hem birine büyükşehir e, marifetiyle, iki olduğu için dijital e, dersleri hemen öğretmenlerimiz kayıt altına aldı.
Hı hı.
Dolayısıyla E B A sistemiyle hemen hemen aynı anda bizim kreş öğrencilerimize yönelik videolu eğitimlerimiz e, hemen YouTube kanalımızdan devreye girdi. Sadece Kartal'daki çocuklar değil, Kartal'ın dışındaki çocukların da eğitimlerini takip ettiği çok izlenen bir mecra haline geldi. Çocuklarımızla ilgili de mahallelerde ev ev dolaşıyoruz dedim. Orada çocuklarımızla ilgili bilgileri alıp onların yakın dönemde sahada, sokağa çıktıklarında beklentilerini ve taleplerini almaya çalışıyoruz. Buluşmamız şu an online mecralardan ya da YouTube üzerinden oluşuyor. Bazen bir satranç turnuvası düzenliyoruz. Bazen bir oyun, çocukların ilgi duyacağı oyunları planlıyoruz online olarak. Online eğitimlerle, online etkinliklerle çocuklarımızla buluşmaya gayret gösteriyoruz. Ama asıl onlar sokağa çıkacağı, daha rahat sokağa çıkacağı zaman dilimleri içinde spor parklarını devreye koymaya çalışıyoruz. Bir tanesi Kartal'da, işte Atalar Mahallemizde bitti. O bölgedeki çocukların e, enerjilerini atabileceği parkla hemen buluşturuyoruz. Bir tanesi işte Cevizli tarafında bitti. E, kısacası mahallede çocukların nefes alabileceği yaşam alanlarını yenileyip, renklendirip, onların da güvenliğini sağlayıp e, doyasıya eğlenmelerine yönelik adımlar atıyoruz. Bir yandan da tabii ki eğitimlerini de planlıyoruz. Yani örnek vermek gerekirse e, bir e, yalı mahallemizdeydi. Orada da çocuklarımız için bir trafik eğitim parkı kurduk. Ne demek trafik eğitim parkı? Hani anaokulu yaş grubundan ilköğretim yaş grubuna kadar çocuklarımız e, gidecekler. Bunu ilçe milli eğitimle organize ediyoruz. İşte her sınıf randevusunu alacak. Orada trafik eğitimini öğrenecekler. Hem de eğlenecekler trafik eğitim parkında. Ve yeşil ışık, kırmızı ışık, işte yaya geçidi ve türevleri, bütün bilgileri alacaklar. Bunları e, sistemimiz şöyle. Biz kendi otobüsümüzü okulumuza gönderiyoruz. Okulumuz randevu alıyor. Bir sınıf. O sınıf orada eğitimini alıyor. Gene kendi otobüsümüze çocuklarımızı ve öğretmenini okula bırakıyoruz. Bir diğer e, eğitici, öğretici işte bizim e, eğlenceli çocuk kütüphanemiz var. Eğlenceli çocuk kütüphanemizi bitirdik. E, gene çocuklarımızın okuma saatini e, öğretmenleri randevusunu alıyor. İlgili okula otobüsümüz gidiyor. Otobüsümüz eğlenceli çocuk kütüphanesine getiriyor çocuklarımızı. İki saat okuma eğitimini alıyorlar, hem de eğleniyorlar. Gülerek, eğlenerek okuma alışkanlığı kazandırmaya çalışıyoruz. Tekrar kendi aracımızla çocuklarımızı okuluna bırakıyoruz. Böylelikle Kartal'ın bütün çocukları bu yaptığımız e, etkinliklerden, bu yaptığımız kültür merkezlerinden, e, kütüphanelerden faydalanmış oluyor. Eğlenceli Çocuk Kütüphanesi olarak. Bir de üzerine e, gençlik merkezi kavramımız var. Onu hayata geçiriyoruz. İlk gençlik merkezimiz şu anda yapımı bitmek üzere. Bu da ilköğretim yaş grubundaki öğrencilerimizin etüt e, alabilmeleriyle alakalı. Matematik, Türkçe, İngilizce, e, fen bilgisi gibi alanlarda biliyorsunuz dershaneler e, kapandıktan sonra özel okulların artışıyla beraber veliler çocuklarına ek eğitim alabilmeleri noktasında bayağı e, çaba sarf ediyorlar. E, bunları ücretsiz olarak verebilmek için de her mahalleye bir gençlik eğitim merkezi kurma gayretimiz var. Bir tanesinin adımını attık. Çocuklarımız orada hem etüt eğitimini alacaklar, dediğim gibi ders takviyelerini, hem de oyun oynayacakları park alanları da yaratmış oluyoruz. Tabii bunun dışında da hem liseye hazırlık hem de üniversiteye hazırlıkla ilgili de Kartal Akademi hizmetimizi devreye soktuk. Fakat yüz yüze eğitim ara verildiği için açılışını gerçekleştiremedik. Bunun online eğitimlerine de hızlıca ekiplerimiz hazırlıyorlar. Kartal'da yeni bir durum bu çünkü Kartal Akademi'yi bu dönem kurduk. Kısacası kreş yaşından, ilköğretim yaşından liseye hazırlık ya da üniversiteye hazırlık da dahil olmak üzere çocuklarımızın eğitimlerini öncelikliyoruz. İnşallah pandemi sıkıntısını atlattıktan sonra da onların spor okullarındaki faaliyetleri de arttırdık. Yani sadece futbol, voleybol, Handbol yaz okullarımız yok. Artık kano, kürek, yelken gibi sporlarda da eğitim alacakları bir su sporları merkezimizi de kurduk. Önümüzdeki yaza bitmiş halde eğitimlerini e, yoğun bir şekilde alabilecek hale gelecekler. Biliyorsunuz bu su sporlarına ulaşmak biraz maliyetli. Ama Kartal'daki e, ekonomik durumu ne olursa olsun çocuklarımıza bizim güvencemizde, bizim spor müdürlüğümüzün güvencesinde çocuklarımıza bu su sporları ile ilgili de yaz okullarında hazırlıyoruz. Çocuklar önceliğimiz, gençler önceliğimiz, bu noktada hizmet etme heyecanımız çok yüksek.
Peki, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Gökhan Bey sağ olunuz. Kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi